Selamünaleyküm. Merhaba dua dostları. Yeni bir video ve yeni bir dua ile yine sizlerle dostlarla birlikteyim. Sizlerle kıymetli kardeşlerimle birlikte olmak benim için büyük bir mutluluk kaynağı. İyi ki de varsınız. Evet arkadaşlar, konu başlığımız şöyle: alkolden, içkiden kurtulmak için en etkili dua arkadaşlar. Aşağıdaki dua okunmadan önce 100 defa istiğfar yani estağfurullah okuyacağız arkadaşlar. 100 salavat, 7 defa Fatiha suresi ve 11 defa İhlas suresi okunur ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ve Seyyid Abdülkadir Geylani Hazretlerinin ruhuna hediye edilir. Euzü besmele okunarak niyet edilir arkadaşlar. Niyetimiz ise şöyle: Ya Rabbim, senin haram kıldığın içki ve her türlü haram olan içeceklerden kurtulmak, başka biri için okunacak ise dostlar, ümmeti Muhammed ve şu yakınımın kurtulması, tövbe etmesi, bir daha yaklaşmaması için senin güzel esmalarına sığınarak senden yardımını diliyorum şeklinde niyetimizi yapacağız. Temiz bir kaba veya sürahiye arkadaşlar 1000 defa Ya Berru, 1000 defa Ya Kuddus, 1000 defa Ya Tevvab esmaları okunur. Bu sudan yemeklerine veya içeceklerine katılır dostlar. Bu tertibi 71 gün devam edilmesini tavsiye ediyoruz. Bu tertibe riayet edildiği takdirde içkiye tövbe eder ve bir daha içmez inşallah Allahu Teala'nın yardımıyla dostlar. Evet arkadaşlar, Yüce Rabbim kalbinizde ve gönlünüzde bulunan hayır muratların en hayırlısını sizlere nasip eylesin. Maddi ve manevi her ne derdiniz, sıkıntınız var ise acilen gidersin. Hasta olan kardeşlerime de Yüce Rabbimden acil şifalar diliyor. Yeni bir video ve yeni bir duada tekrardan buluşmak temennisiyle şimdilik esen kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.